Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile King Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nda doğal sayılar ve tam sayılar ÖSYM tarzında sorular ikinci bölümle karşınızdayız. Arkadaşlar burada toplamda on bir tane ÖSYM'de gelebilecek soru, T Y T sınavında gelebilecek sorularımız var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Bakalım ne diyor. A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılar için A ile B'nin toplamı on iki, A bölü B eşittir C eşitleri sağlanıyor. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Şimdi A ve B birbirinin katı olmak zorunda. Yani A B'nin katı olacak muhakkak. Bunu söyleyebiliriz. Çünkü A B çarpı C olmak zorunda. Şimdi yani A sekiz B dört olabilir. Yani şöyle yaptığımızda sekiz bölü dört. Değil mi? altı bölü ama birbirinden farklı olduğu için altı altı yapamam. dokuza üç yapabilirim. Bunda bir sıkıntım da yok. Başka ona iki yapabilir miyiz? ona iki de yapabilirim sanki. Şimdi bunları tabii yazacağım. C'nin de bunlardan farklı gelmesi gerekecek. on bire bir de yapabiliriz ama olmaz zaten o da. sekize dört, dokuza üç, altıya altı olmuyorsa da birbirinden farklı. on bire bir olursa diğeri de on bir olur. Şimdi on bire biri de düşünelim. Başka yok. Şimdi sekiz bölü dört dediğimizde iki. Hepsi farklı. Uygun. dokuz bölü üç dediğimizde üç. Ne yazık ki iki tane aynı var. Uygun değil. on bölü iki dediğimizde beş. Hepsi farklı, uygun. on bir bölü bir dediğimizde on bir. İki tanesi aynı olduğu için gene uygun değiller. Bunu şöyle yapalım. Yani uygun olacak sadece iki tane farklı değer olması gerektiğini bu sayede görmüş olduk. Şu sistemler bizim buradaki doğru cevaplarımız olacaklar. Geçelim ikiye. A ve B birer tam sayı ve A B'den küçük olmak üzere A üçgen B ifadesi A ile B arasındaki tam sayıların toplamına, A daire B ifadesi A ile B arasındaki tam sayıların çarpımına eşittir. Örnek dört üçgen sekiz, beş altı yedi toplamı on sekiz, altı daire dokuz ile yedi ile sekizin çarpımı elli altı. Parantez içerisinde eksi üç üçgen x. Kapatıyoruz parantezi daire. Parantez içerisinde iki üçgen y eşittir yüz yirmi olduğuna göre x ile y'nin toplamı kaçtır demiş. Hmm, değişik bir soru. A B'den küçük olacak. Yani bu bundan küçük olmak zorunda. Tamam. X eksi üçten büyük olacak yani. Y de ikiden büyük olacak. yüz yirminin çarpanları, yani bu şekilde arka arkaya gelen ardışık sayılar. Yani bu ardışık sayılar olması lazım. yüz yirmi çarpanlarına baktığımızda ardışık olacak şekilde şöyle ikiye böldük altmış, ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir, sekiz, üç, beş. Yani şurası sanki dört, altı, beş. Yani bu dört, beş, altı olacak. Bu sistemin dört, beş, altı çıkması için buranın üç gelmesi gerekiyor. Buranın da yedi gelmesi gerekiyor. Çünkü aradaki sayıların çarpımı olacak. dört, beş, altı, üç ile yedi arasında. O zaman eksi üç üçgen x toplamı üçe eşit olacakmış arkadaşlar. Eksi iki, eksi bir. Şöyle yazıyorum. Artı sıfır, bir, iki, üç. Şunlar birbirini götürecekler. Bu mantığa göre burasının üç, üç olduğuna göre buranın dört gelmesi gerekiyor. Çünkü aradaki sayıların toplamı en son üç yazdık. iki üçgen y'nin de yedi olması için üç ve dördün toplamından da y'nin kaç gelmesi gerekecek? beş gelmesi gerekecek. O da dört artı beşten dokuz cevabı. İkinci sorumuzun doğru cevabının deniz seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Şimdi e, burada acaba üç ve yedinin yerleri değişik olabilir mi? Yani burası yedi, burası üç olabilir miydi? Değil. İlk sayı ikinci sayıdan her zaman küçük olacak. O yüzden bu şekilde yapmak zorundayım. Kafamı ilk baş çözerken o karıştırmıştı. Şuradaki mantık o yüzden verilmiş. A B'den ne olmak zorundaymış? Küçük olmak zorundaymış. Geldik üçe. A eksi beşten büyük negatif tam sayılar, B altıdan küçük pozitif tam sayılar kümeleri veriliyor. A virgül B eleman A ve C virgül D eleman B olmak üzere A artı C çarpı B eksi D ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? A kümesini yazalım. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir. B kümesini yazalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi A B burada, C D de burada. En büyük değer istiyor. Şimdi buranın en büyük çıkması için tabii negatif negatif de olabilir burada. Unutmamamız lazım. Ee, iki taraf negatif de gelirse çarpımları pozitif olacaktır. Buna da dikkat edelim. Ee, A ve C'nin toplamı demiş. beş eksi bir olarak kabul edebilirim aslında burada. B eksi D diyor. B eksi D'nin en büyük olması için e, bu negatif gelecek. O zaman burayı negatif alacağım. Şimdi B eksi D. B eksi D'yi burada eksi dört, eksi beş alacağım. Yani şuraya eksi dört, şuraya beş alacağım. Buranın eksi dokuz geleceğini söyleyeceğim. A artı C'nin en büyük çıkmasını istiyorum. A artı C'nin en büyük çıkmasını istiyorum ama eksi çıkacak. Eksi en büyük çıkacak. Şimdi burada eksi dört ile o zaman eksi en büyük çıkması istiyorsam yani e, burada şimdi toplam olduğu için eksi dört ile yani eksi, eksi dört ve bir almam lazım ki eksi üç olsun. Burada çarptığımızda yirmi yedi. Şununla şunu çarpıyoruz fark ettiyseniz. Cevap Denizli. Çünkü diğerlerini seçtiğim anda iki, bir, sıfır, bir olacak. Yani benim için katsayının büyük olması lazım. Zaten eksi getireceğim kesin. Yani şu dört ve beş almayacağız. Eksi üçte de üç, dört, beş almayacağız. Eksi ikide bunları almayacağız. Yani seçebileceğim çok fazla seçenek yok zaten. Değil mi? Geldik dörde. Sıfırdan farklı A, B, C ve D rakamları için gösterimin değeri A çarpı B bölü C artı D sayısına eşittir. Gösterimin değeri iki olduğuna göre C rakamının alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Rakam olduğunu unutmayalım. Yukarısı üç B, C artı yedi kaçmış? ikiymiş. O zaman üç B içler dışarı yaparsak iki parantezinde C artı yedi olacak. üç B iki çarpı, şimdi üçün katı olacak burası kesin. Buranın da üçün katı olması için C'ye verebileceğimiz değerler zaten çok fazla değil. E, şöyle düşünelim. Sol taraf üçün katı olacak. Burası da ikinin katı olacak. E, bir, muhakkak altının katında bir yerleştirecek. C'ye eksi bir veremem zaten.
O zaman altının katı on iki e, olması için yedi daha olduğu için on dörtten büyük olmak zorunda. on sekiz var altının katı. Buraya iki vereceğim. Buraya altı vereceğim. on sekizden sonra yirmi dört var. E, buraya yirmi dört olması için C'ye beş vermem lazım. Burası otomatik olarak sekiz olacak. Bir örüntü geldi zaten fark ettiyseniz. E, ondan sonra zaten otuz gelecek. otuz olması için buranın on olması gerekir ki bunlar rakam olmaz. O yüzden C'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı iki ve beşin toplamından ne gelecek? yedi. Doğru cevap da B seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Yani burada şu üç ve iki nerede eşlenir diye sorduğunuzda altı veya altının katları olduğunu öyle bir hemen hemfikir olacağını söyleyelim. Geldik beşe. Aşağıda açınımı gösterilen bir küpün karşılıklı yüzeylerinde bulunan sayıların toplamı birbirine eşittir. A, B ve C birbirinden farklı birer doğal sayı olduğuna göre A, B, C çarpımı alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi bu küp ikinin tepede olduğunu düşünün. A ve C kapanacaklar. B böyle gelecek. altı böyle gelecek. sekiz de en aşağıya gelecek. Yani bir küp çizdiğimizde hemen şuradan bir küp alalım. Bir küp çizdiğimizde şimdi iki en tepede. Tamam mı? Şimdi iki burada. A bu şekilde kapattın. A buraya gelmiş oldu. Yani şu arka tarafı yazalım. A, A şuraya gelmiş oldu. B buraya gelmiş oldu. C de buraya gelmiş oldu. altı şöyle kapattığın zaman altı buraya geldi. sekiz de aşağı gelmiş oldu. A, B, C birbirinden farklı birer doğal sayı ve karşılıklı yüzeylerde bulunan sayıların toplamı birbirine eşit. iki ve sekiz ne yapacak zaten? iki ile sekizin toplamı on yaptı. O zaman altının altı ile B'nin toplamı da on yapacak. Buradan B ne geldi? dört geldi. E, A ile C'nin toplamı da yine ne yapacak burada? on yapacak. on da yazalım. A ve C on yapacak. Benden A B C'nin olmasını istiyor. A B C B dörtten farklı olacak o zaman bunlar. E ne olabilir mesela? üç yedi olabilir. iki sekiz olabilir. bir dokuz olabilir. beş beş olamaz zaten. Burada A B C çarpımı alabileceği en büyük değeri istiyor bizden. Sanki üç yedi dördü kullanacağız gibi gözüküyor. Şimdi üç, üç, dört, yedi kullandığımızda seksen dört gelecek. iki, dört, sekizi kullandığımızda da altmış dört gelecek. Evet, üç, yedi, dört en fazlayı verecek. O da doğru cevabın B seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Küpte mantık şu. O şuradaki kısım iki olan kısım tepede gibi düşünürsen A'yı böyle, C'yi böyle, altıyı böyle, B'yi böyle. O altı ve sekiz geldiğinde sekiz alttan ne yapacak? Sistemi kapatmış olacak diyoruz. Geçelim altın sorumuza. Pozitif tam sayılar kümesi üzerinde daire için nokta işlemi A daire için nokta B, A B'den küçükse A artı B'ye, A B'ye eşit ya da büyükse A çarpı B biçiminde tanımlanmış. Buna göre dört işlem parantez içerisinde beş işlem x yirmi dört eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Buraya K diyelim biz. Yani soru şöyle olsun. dört Şöyle K yirmi dört olsun. Şimdi K dörtten küçük olabilir veya dörde eşit de dörtten büyük olabilir. Şimdi şöyle yapalım. dört küçük K diyelim. O zaman dört ile K'nın toplamı yirmi dörtten K yirmi gelir. Tamam. Olabilir. Ee, dört büyük eşit K diyelim. O zaman dört çarpı K yirmi dörtten K'nın burada gelebileceği altı var zaten. Bu olmuyor. K buradan altı gelecek ama dört altıdan büyük ya da eşit değil. Bu iptal. Tamam, bu iptal. O zaman beş daire x'in ne gelmesi gerekecek? yirmi. Yine aynı mantıkta beş küçüktür x kullandığımızda ne gelecek? beş ile x'in toplamı yirmiden x on beş gelecek. Uygun. on beş on beşten küçük zaten. beş büyük eşit x kullandığımızda beş ile x'in çarpımı yirmiden x bu sefer dört gelecek. Bu da uygun arkadaşlar. O yüzden iki tane değer bulmuş olduk. on beş ile dördü topladığımızda doğru cevabın on dokuz olarak karşıma geldiğini söylemiş olacağım. Harikulade bir soru daha. Geldik yediye. Bir matematik soru bankasının kümeler konusunda yer alan her bir test altı ya da on sorudan oluşmaktadır. Bu soru bankasında kümeler konusunda toplam yetmiş dört soru olduğuna göre bu konuda en az kaç test vardır? Şimdi kümeler konusunda altı ya da on soru olacak. Biz öyle bir şey yapacağız ki en az test dediği için on soruluk testlerin daha fazla olması lazım. Değil mi? Şimdi on çarpı A artı altı çarpı B'nin yetmiş dört olmasını istiyorum. Burada on soruluk testin en fazla olması gerekiyor. O yüzden B'yi en az almak zorundayım. Ve B'ye değer vere vere geri geri gideceğiz. Yani yetmiş dörtten altı altı geri gideceğiz. Nereye kadar? onun katına geldiğimiz yere kadar. Bir kere altı versek altmış sekiz olmadı. Bir altı geri gelsek altmış iki. Yani yetmiş dörtten bakın altmış sekize geldim. altmış ikiye geldim. elli altıya geldim. elli. Tamam. Yani A beş olacak. elli, yirmi dört, B dört olacak. Bu şekilde olursa en az test olur. Çünkü diğer türlü bunu arttırdığımda, diğer türlü bunu arttırdığımda daha çok artmaya başlayacak. Ee, o yüzden bunun en az olması lazım. Bunun en çok olması gerekiyordu. beş artı dört, dokuz. Doğru cevap da B seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. En çok test deseydi o zaman A'yı birden başlayarak geri geri gelecektim. Ona dikkat edin. O da e, altmış dört, elli dört, iki, dokuz, on bir olacaktı. En çok deseydi cevabın on bir olacağını da belirtelim. Gelsin sekiz. İki takım arasında oynanan bir futbol maçında kazanan üç puan, kaybeden sıfır puan, berabere kalınması durumunda ise her iki takımda birer puan verilmektedir. Sadece A ve B takımlarının katıldığı bir futbol turnuvasında A takımı toplam on yedi puan, B takımı ise toplam on bir puan almıştır. Buna göre bu turnuvada en az kaç maç oynanmıştır demiş. on yedi puan, yani burada sıfır puan sana kaybettiğin zaman beş çarpı üç artı iki olarak yazabilirim. Bu da üç çarpı üç artı iki. Neden iki eşit olacak? Çünkü beraberliklerde her iki takım da puan alıyor. O yüzden bu ikilerin aynı olması gerekiyor. Yani iki maç berabere bitmiş. beş defa A kazanmış.
üç defa da B kazanmış. B kazanmış diyelim şöyle. A kazanmış diyelim. O zaman beş, yedi, on doğru cevabın Ceyhan seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi mesela dört çarpı üç artı beş yapsan bu da artı beş, iki çarpı üç artı beş yapman lazım. Yani şöyle de olabilirdi aslında. dört çarpı üç artı beş yaparsak bu artı beşi direkt koyuyorsun zaten. iki çarpı üç. O zaman beş maç berabere bitmiş oluyor. iki maç B yedi, dört, on bir maç. Daha çok maç olacak yani. Bunu azalttıkça ne olacak? Beraberlik sayısı artacağından dolayı otomatikman maç sayısı da artmış olacak. Gelelim dokuza. Rakamları sıfırdan farklı üç basamaklı bir n doğal sayısı için dörtgen içinde n, n sayısındaki en büyük rakam ile en küçük rakamın toplamı, daire içerisinde n, n sayısındaki elips gibi de n sayısındaki en büyük rakam ile en küçük rakamın çarpımı olarak tanımlanıyor. Şimdi buralarda anlamamazlık yapabiliriz. Biz de yapıyoruz bazen ama örnekler çok nettir. altı, bir, altı. En büyük rakam altı, en küçük rakam bir, toplamı yedi. üç, dört, yedi. En büyük rakam yedi, en küçük rakam üç, çarpımı yirmi bir. Bak buradan anlıyorsun direkt. Buna göre dört, sekiz A dörtgen içerisinde eşit olmalı. beş A iki daire içerisinde eşitliğini sağlayan A değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar bazı varsayımlar deneyeceğiz. Şimdi dört sekiz A, beş A iki mantığını kullanacağız. Burada bir çarpma yapmamız lazım. En büyük rakam, en küçük rakam. Burada da en büyük rakam, en küçük rakamı toplamam gerekiyor. Şimdi benim burada şunu yapmam gerekiyor. A mesela dokuz olsa dokuz, dört daha on üç yapar. Burada çarpmanın on üç gelme şansı yok. A sekiz olsa sekiz, dört, on iki yapar. Yine bunun çarpımında da sekiz kere iki on altı yapar. Olmaz. Şimdi A'yı beş ile sekiz arasında varsayalım. O zaman beş ile sekiz arasında varsayarsak burada her türlü on iki gelecek. Burası her türlü on iki geldi. Burası beş ile sekiz arasında varsaydığımızda A çarpı iki olacak. Çünkü en büyük rakam A olmuş olacak iki. A buradan ne gelecek? altı. Demek ki altı uyuyor. altı yazdığımızda sekiz, dört, on iki. altı yazdığımızda iki çarpı altı, on iki. Tamam. A'yı dört olarak kabul etsek yine on iki. Burası sekiz olur. Olmaz. Bu sefer üç olarak kabul etsek A'yı. A üç olduğunu varsayalım. sekiz, üç daha on bir yapar. Yine olmaz. Bu net. üç de olmuyor. O zaman A'yı iki olarak kabul edelim. iki kabul edersek arkadaşlar burada sekiz, iki daha on yapar. beş kere ikiden de on yapacak. Burada baktığımızda A artı sekiz beş çarpı ikiden on. Çünkü A'yı beşten ve iki ile arasında kabul ettik. iki de eşit olabilir. A buradan bir de iki olacak. bir olma şansı yok zaten. dokuz yapar. Buradan da dokuz çarpanın gelme şansı yok. Toplamlarını istemiş bizden. O da cevabın sekiz olduğunu bana söylemiş olacak diyoruz. Gelsin bakalım on. Son iki sorumuz buradaki de.
Her bir basamağın üst yüzü zemine paralel ve yan yüzü zemine dik olan özdeş beş basamaklı bir merdivenin bazı boyutları aşağıda verilmiştir. Merdivenin basamaklarının şekilde gösterilen kısmı dikdörtgen biçimindeki çevresi dört yüz yirmi santimetre olan kırmızı bir halı ile kaplanmıştır. X ve Y birer pozitif tam sayı olduğuna göre X en çok kaçtır demiş. Şimdi buradaki mantık şu. X burası Y, burası X, burası Y, burası X, burası Y, burası X, burası Y, burası X. Aynı şey karşıda da var. Şurası elli zaten. Çevre bu şekilde gelecek. Şimdi kaç x var burada? bir, iki, üç, dört, beş x. iki çarpı. Karşı dört y var. Artı bir de elli, elli daha. Şurası elli, şurası da elli olduğu için yüz gelecek. Bu dört yüz yirmi eşitmiş çevresinden dolayı. Atacağız bunu. iki çarpı beş x artı dört y üç yüz yirmi olacak. Sadeleştirme işlemi yaptığında da beş x ile dört y'nin toplamının yüz altmış geldiğini söylemiş olacaksın. Şimdi buradaki mantık şu. X'in en büyük değeri demek y'nin en küçük değeri demek. Ee, y'yi hani bu testte de yapmıştık. Vereceğiz değerler. dört dört geri geleceğiz. Çünkü burada pozitif tam sayı olduğu için yüz altmıştan dört dört geri geldiğimizde yüz elli altı, yüz elli iki, beşin katına geleceğiz. yüz kırk sekiz, yüz kırk dört ve yüz kırk. Tamam. O zaman buranın yüz kırk olması gerekecek. beş x yüz kırktan her tarafı beşe böldüğümüzde x'in ne geldiğini göreceğiz. yirmi sekiz. Doğru cevap da C seçeneği olarak çıktığını göreceğiz. Güzel bir soru. Dikkat etmeniz gerekiyor. Yani dört ile beşin ekoku yirmi, yüz altmıştan yirmi çıkar yüz kırk, yüz kırkı beşe böl yirmi sekiz. Bu tipte sorular yapmıştık zaten hatırlıyorsanız. Ve geldik ÖSYM tarzındaki son sorumuza. Bir okçuluk turnuvasına katılan Mete aşağıda gösterilen hedef tahtasına altı isabet atış yapmış ve toplam otuz beş puan almıştır. Bu turnuvada her bir atış hedef tahtasının hangi bölgesine isabet ederse o bölgede yazan sayı kadar puan alınmaktadır. A, B ve C birer pozitif tam sayı, A B'den büyük, B de C'den büyük olduğuna göre A B C toplamı alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. A'ya bir tane atış yapmış. A çarpı bir. B'den bir, iki, iki B. C'den de üç tane var. üç C. Bu bizim otuz beş puan. Tamam. Yani A artı iki B artı üç C'nin kaç olması lazım? otuz beş. Şimdi arkadaşlar A, B, C'nin alabileceği en küçük değeri sorduğundan dolayı A, B, C'nin burada birbirine çok yakın olmaları gerekiyor. Şimdi biz burada hepsini eşit olarak kabul edelim. Yani A, B ve C eşit olsun ki küçüğe göre davranacağız. O zaman altı C otuz beşten C otuz beş bölü altı. O da yaklaşık olarak beş nokta küsür bir sayı. Yani C'yi alabileceğin hepsi eşit olsalardı beş olarak alacaktık. Tamam. üç kere beş on beş. O zaman A artı iki B yirmi gelmiş oldu. Şimdi bundan sonra zaten A ve B'nin beşten büyük olduğunu biliyorum. B'yi altı alacağım.
A artı on iki yirmiden de A ne gelecek buradan? sekiz. B'yi yedi alırsam zaten bakın A altı gelir. O zaman A büyük B büyük C sıralaması uymaz. Birbirine en yakın oldular. Fark ettiyseniz. Burada yani sekiz büyük altı büyük beş en yakın bulabileceğim sayılar. Bunların toplamı da en küçük olur. Çünkü diğer türlü C'yi mesela bir alsak, B'yi bir alsak zaten A otuz geliyor. Pardon, C'yi bir alsak, B'yi iki alsak A yirmi sekiz geliyor. Bu sefer çok büyük gelecek. sekiz altı beşten cevabın ne gelmiş oldu? on dokuz. Doğru cevap Denizli. ÖSYM'nin sorabileceği sorulardan bir tanesi olduğunu da söyleyeyim. Güzel bir soru. Evet arkadaşlar, ÖSYM tarzındaki sorular ikinci bölümü burada bitirmiş olduk. İlk iki bölüm bitti. Üçüncü bölümle King Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'na devam edeceğiz. Bay bay.